Köyden İstanbul'a dönmeden önce son mangalımızı yapıp öyle gidek dedim. Nalburdan tam 10 tane şiş aldım. Köyde yetişen 5 tane domates, 10 tane yeşil biber, 4 tane de kırmızı biber. Bir başta sarımsak. Baharatlarımızı da ayırdıktan sonra Erpiliç'in kuru yolu göğüs etinden tavuk şiş yapıyor. Tavuk göğsünü paketimizden çıkarıp ince uzun dilimlere ayırdıktan sonra küp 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 doğruyor. Niye tavuk şiş yapıyor diye soruyorsanız hem lezzetli hem doyurucu hem de yapılışı çok kolay.
Önlüğü boynuna taktın, bıçağı da eline aldın. Bundan sonra arkama yaslanıp oturacağım. Mutfak senin, ne yaparsan yap.
Gözün arkada hiç kalmasın anne. Bundan sonra sana soğan bile doğratmayacağım. Yarın evlenince acaba ben hangi işe koşacağım? Evimi süpüreceğim, ütümü yapacağım, halımı yıkayacağım, salçamı yapacağım. Yoksa her öğün yemek mi yapacağım?
Recep, evlenenece benim işimi gördü. Evlendikten sonra senin avradın sana iş gördürmez, korkma.
İnşallah gördürmez anne. Vallahi ben de bir rahatlarım ki. Zaten ben evleneyim. Annemin yaptığı yemekleri öğrenmesi için hemen anamın yanına getireceğim. Mantıyı, makarnayı, turşuyu, hamur işlerinden tut koy yemeklerine kadar ne var ne yok hepsini bellesin istiyorum.
Anasına bak, kızını al, kenarına bak, bezini al. Sen aşlı işli ananın kızını al. Benim belletmem boşa. 60 yaşıma gelmişsin, senin gelen kıza aş mı belleteceğim avradına?
Neyse neyse, yaptığımız tavuk şişimizi lavaşımıza dürüyor. İçine de soğanımızı koyuyor. Gurmemizle beraber yiyor. Nadir acıktıysak ayran yapmayı unutmuşsun. Hadi afiyet olsun.